Hepinize merhaba sevgili Mibular. Yeni bir craft videosu ile sizlerle birlikteyim. Bugün normalde yaptıklarımıza göre farklı bir eşya yapacağız. Genshin Impact oyunundan Divine Lyre Der Himmel ya da Türkçe ismiyle Göklerin Kutsal Lirini yapacağız. Ama ne zaman insanlar bu eşyayı görse bana sordukları soru, abi lir ne demek? O yüzden önce bir lirin tanımıyla başlayalım. Lir, tarihi M.Ö. 9. yüzyıla kadar giden antik telli bir çalgıdır. Antik Yunanistan'da Hermes tarafından bulunduğu ve kardeşi Apollon'a hediye ettiğine inanılırdı. Lir, Helenistik dönemde ozanların ve düşünürlerin sembolüydü. Bu nedenle de sonradan lirik düşüncenin çıkış kaynağı olmuştur. Genshin Impact oyununda ise Divine Lyre Der Himmel, Anemo hükümdarı Barbatos'a aittir ve bununla Storm Terror adlı ejderhayı çağırabilir. Bu karakterle alakalı daha fazla bilgi almak istiyorsanız karta tıklayarak Kim mi bu Venti videosuna gidebilirsiniz. Yine girişte laf kalabalığı yapıyormuşum gibi görünebilir size ama yapacağımız eşyanın bilgisini öncesinde vermemiz gerekli izleyiciler için. Çünkü bu eşyaları bilmeyen insanlar da olabilir. Son olarak da bu eşyayı veya birkaç farklı eşyayı kazanma şansınız var yarışmayla. Bunun bilgilerini videonun sonunda vereceğim. Hepinize iyi seyirler. İlk önce her zamanki gibi kalıbımızla başlıyoruz. Kalıbı Discord kanalımızda kalıplar odasında bulabilirsiniz. Her zaman yaptığım eşyanın kalıbını oraya atıyorum. 10 milimetrelik hava kullanıyorum ya da 1 santimetrelik hava kullanıyorum. Kenarlarını kendim dolduruyorum çizerken. Çünkü o detayları daha sonradan kullanacağım için oraları kesmedim. Siz isterseniz ama 2-3 tane çıkarıp istediğiniz gibi kesebilirsiniz. Daha sonra 2 tane çiziyorum çünkü 20 milimetre yani 2 santim kalınlığın daha uygun olacağını düşünüyorum yaptığım eşya için. Başta 3 santimetre kalınlığında yapacaktım. Sonra baktım fazla kalın oldu. Fazladan kestiğimde de ekstradan bir tane daha yaptım. Daha sonra detaylarını kesiyoruz dikkatli bir şekilde. Daha ince bir falçata kullanabilirsiniz burada. Çünkü buradaki aralığı kesmek oldukça zor oluyor bir noktadan sonra. Ama daha sonra dremelle düzelteceğimiz için köşeli olmasının bir sıkıntısı yok. Daha sonra güzelce baliyle kaplıyoruz. İki tarafı da baliyle kapladıktan sonra birbirine yapıştırabileceğiz. İçine isterseniz destek koyabilirsiniz ama koymanıza gerek olmuyor. Bali kuruduktan sonra bayağı sertleşecek bu malzeme. Zaten üzerine de bir baskı binmeyeceği için sıkıntı olmayacaktır. Daha sonra kenarlarını dremelle düzeltiyorum. Biraz da yuvarlıyorum. Burada isterseniz daha az yuvarlayıp Venti'nin elindeki liri de yapabilirsiniz. Kutsal Lir Der Himmel'de kenarlar bayağı eğimli ve üzerinde ekstra detaylar var. Üzerindeki ekstra detayları yapmak yerine Venti'nin lirinin üstündeki detayları ekleyeceksiniz. O biraz daha basit olduğu için ben Der Himmel'i yaptım. Alt tarafı daha kalın olduğu için yine 10 milimetrelik havadan bir parça daha kesiyorum.
Bu parçayı da lirin üzerine yapıştırıyorum iki taraftan. İyice kurduktan sonra kenarlarını dremelliyorum. Tek bir parçaymış gibi gösteriyorum. Böyle köşeli olmaması lazım. Eğimli bir parça olması lazım bizim için. Yani aşağıya doğru genişliyor. Bu sayede dik durması da kolay olacak. Daha sonra ortadaki kısımda da aynı şekilde bir kalınlık var. Ama bu seferki daha ince olduğu için 5 milimetrelik eva kullanıyorum. 5 milimetrelik eva siyah olmuyor nedense, sarı oluyor. Onu da baliyle aynı şekilde önlü arkalı yapıştırıyorum. Daha sonra dremelle düzeltiyorum. Düzgün olması oldukça önemli burada. Yine köşeli bir yer istemediğim için dremelle yuvarlıyorum. Temel şeklimiz bu sayede birazcık ortaya çıkmış oldu. Şimdi detaylara geçmemiz gerekirse. Detayları nasıl yaptığımı uzun uzun göstermek istiyorum. Çünkü bu sayede diğer eşyalarda da bu yöntemi kullanarak detay ekleyebilirsiniz. Öncelikle nereye geleceğini hesaplıyorum bu detayın. Parçayı kesiyorum. Daha sonra 2 milimetrelik bir evanın üzerine çiziyorum. Ama kenarlarını uzun bırakıyorum. Mümkün olduğunca uzun bırakıyorum. İki boyutlu bir çizimin üzerinden bunu yapmaya çalışıyoruz. Ama yaptığımız eşya 3 boyutlu bir eşya. Yani bir kalınlığı da var. Tam yarıya gelen kısmından yine kesiyorum. Yine dik bir şekilde keseceğim. Çizgimi yamuk yaptığıma bakmayın siz. Gördüğünüz gibi cetvelle kesiyorum. Daha sonra bu parçayı kullanarak bunun ayna görüntüsünü de almam gerekiyor. Bu sayede kenardan bir birleşim çizgisi olmayacak. Tabii ben iki parça şeklinde de yapabilirdim ama kenarda çirkin bir birleşme çizgisi olurdu. 2 milimetrelik evadan bu parçayı kesiyorum. Kolları olmayan bir balığa benziyor. Hatta Kyogre'ye benziyor kolları olmayan. Daha sonra bu parçayı da baliyle kaplıyorum. Yapıştıracağım yeri de baliyle kaplıyorum. Her zaman bu detayları göstermiyorum. Ama artık zaten bunları bildiğinizi düşünüyorum. Daha sonra bu parçayı tam yan tarafta ortaladıktan sonra biraz çekiştirerek yapıştırıyorum. Fazla çekiştirmiyorum ama her tarafının eşit şekilde yapıştığından emin olmamız gerekiyor. Çünkü hava boşluğu kalırsa eğimli olabilir, hoş durmaz. Dikkatli bir şekilde yapıştırın. İki ucu uç uca getirdiğiniz zaman 10 numara duracak zaten. Ve bu sayede bu detayı hallettik. Tabii ki lirin tellerinin gerili olduğu bir tahta parçası var orada. Neyse ki elimizde kavele var 1 santimetre kalınlığındaki. İki tane delik açıyorum ve silikon tabancası yardımıyla bunları yapıştırıyorum. Yani zor bir detay değil ve bu biraz daha sağlamlaştırıyor yaptığımız eşyayı. Daha sonra alt detaylara geçiyoruz. Yine üst tarafta yaptığımız gibi yapacağız. Öncesinde nereye geldiğini çiziyorum. Daha sonra bu parçayı tam şekilde kesmiyorum. Sadece sol tarafını çiziyorum. Sağ tarafını uzun bırakıyorum. Simetriğini alacağım hesap ettikten sonra.
Ben direkt size kalıbı da verebilirdim ama bu sayede kalıbı çıkartmayı gösteriyorum. Yani balık vermek yerine balık tutmayı öğretiyorum gibi düşünebilirsiniz. Bu parçanın da simetriğini alarak kesip kenardan yapıştıracağım. Yine eşit olacak. Gayet hoş duracak yan taraftan bakınca. İki tarafa da aynı şeyi yaptıktan sonra bu detayı da halletmiş oluyoruz. Sonra ortadaki detay için bir kez daha kalıbımızı kesiyoruz. Bu parçayı 2 milimetrelik evanın üzerine koyup çiziyorum. Simetrini alarak yapıyorum. Parçayı tek seferde kesip iki tarafın eşit olmasını ummak yerine bir parçayı iki kere kullanmak daha mantıklı. Tabi bu aşamada fark ediyorum ki 2 milimetrelik evadan bunu yapma şansım yok. Bu yüzden kestiğim parçayı tekrar kalıp olarak kullanarak 5 milimetrelik evadan kesiyorum. İsterseniz 2 milimetrelikten yapabilirsiniz ama sadece önden güzel durur ve yani yine o kadar güzel durmaz. 5 milimetrelikten kesip detayları daha kabartılı yapmak çok daha hoş duracak. Dremelle kenarlarını düzeltiyorum tabi. Bu işlem oldukça zor çünkü küçük parçayı dremellerken genelde dremelin ucuna takılıyor. Fazla dremelliyorsunuz, eğimli olabiliyor. Yani dikkatli olun, sabredin, güzel bir şey çıkaracaksınız. Daha sonra yapacağı yeri tam olarak hesaplamam gerekiyor. Bu çizgiler boyada kendini gösterebiliyor ama dikkatli olmanız gerekir. Daha sonra buradaki en zor detay olan çiçek detayına geliyorum. Ortadaki deseni de kesiyorum. Bu sayede kalıbın geri kalanıyla işim kalmıyor. Bunları 2 milimetrelik evadan kesiyorum. Daha sonra ortasını V şeklinde kesip yeniden yapıştırıyorum. Yani biraz daha açılı olması gerekiyor. Bali ile de yapıştırıyorum. Daha sonra yaparken fark ettim ki Japon yapıştırıcısıyla yaparsanız çok daha kolay oluyor. Daha sonra 3 yaprağı yan yana yapıştırıyorum. Bir uzun iki kısa yaprak şeklinde. Gelmesi gereken yere hesapladıktan sonra yapıştırıyorum. Yine Japon yapıştırıcısıyla yapabilirsiniz bunu da. Lirin ortasındaki odununun kenarları var. Yani lirin akorunu yapmak için kullanılan şeyler. Bunları da 10 milimetrelik havadan kesiyorum. Kenarlarını da dremelliyorum. Mümkün olduğunca yuvarlak olması gerekiyor. Köşeli bırakabilirsiniz ama yuvarlak olması çok daha hoş bir görüntü. İki tane yapmamız gerekiyor sağ ve solu için. Alt tarafını biraz eğimli kesip yapıştırabilirsiniz. Japon yapıştırıcısıyla yapıştırmak yine oldukça kolay. Daha sonra son olarak 2 milimetrelik havadan bu detayı da kesiyorum. Biraz mantara benziyor. Bunu da yapıştırdıktan sonra yapıştıracağımız başka bir detay kalmıyor. Boyama kısmına geçmeden önce iyice gesoyla kaplamamız gerekiyor. Bu sayede hem mavi çizgilerden de kurtulacağız. Öbür türlü boyanın üzerine çıkma şansı var tükenmez kalemin. Hem de boyamız daha güzel duracak. Daha sonra kahverengiyi biraz koyulaştırarak kullanıyorum. Çünkü kendisi biraz koyu kahverengi. Açık kahverengi de yapabilirsiniz. Sarı da yapabilirsiniz. Burada kesinlikle özgürsünüz. Tabii ki ilk kat boya güzel durmadığı için birkaç kat atmam gerekiyor. Değişen ışık için de özür diliyorum burada. Açık alanda yaptığım için bazen güneş farklı açılarla vurabiliyor. Daha sonra gümüş rengiyle de detaylarını boyuyorum. Tabii ki bir kat kapatmadığı için bunu da 3-5 kat atmamız gerekecek.
Birkaç kat boya attıktan sonra bu şekilde görünüyor. Ortasını da maviyle boyuyorum. Ufak bir detay ama öyle olması gerekiyormuş. Boyanın daha iyi durması için gölgelemem de gerekiyor. Bunun için siyah boyayla ince bir şekilde geçiyorum detayların arasını. Bu sayede detaylarımız daha çok göze görünüyor olacak. Özellikle yaprakların arasını siyahla boyamaya özen gösterelim. Daha sonra en önemli yere geldik. Tellerine. Tellerini eşit aralıklarla yapmak için birer santim boşluklarla 6 tane nokta çiziyorum. Evet, yaptığımız eşyaya zarar veriyoruz ama yapmamız gerekiyor bunu. Daha sonra maket yardımıyla yarık açıyoruz. O yarığın içine de misina yerleştiriyoruz. Japon yapıştırıcısıyla da yapıştıracağız bunu. Tabi sağlam yapıştığına emin olmamız gerekiyor. Daha sonra yukarıda bunu dolayarak bir kere de oraya Japon yapıştırıcısı döküyoruz. Bu sayede gergin bir telimiz olmuş oluyor. Ayrıca ses bile çıkartıyor. Bu tel işlemini 5 kere daha yaptıktan sonra eşyamızı bitiriyoruz. En son olarak da ortasına bir tane değerli taş yerleştiriyoruz. Bu taş kırmızı olmak zorunda değil. Ben de çeşitli renklerde yaptım. Hatta önüyle arkasında farklı renklerde yaptım. Bu sayede eşyamızı bitiriyoruz. İşte karşınızda kutsal bir der himmel. Artık siz de Storm Terror'ı çağırabilen tonsuz bir ozan olabilirsiniz. Ayrıca her şeye gülerek Paimon'u sinir edebilirsiniz. Ayrıca iki yüzünün taşlarını da farklı yaptım. Burada gördüğünüz gibi taş beyazken arka tarafında sarı. Diğer versiyonunda ise bir tarafta beyazken diğer tarafta kırmızı. Taşların şekli de farklı. Bence böyle daha hoş durdu farklı olması. Ayrıca ses de çıkarabiliyor. Ama dikkatli olun ki yanlışlıkla Storm Terror'ı çağırmayın. Bu eşyayı kazanma şansınız var demiştim. Bu eşyayı kazanma şansı şu şekilde işleyecek. Daha önceki craft videolarından hatırlarsınız. Yarışma yapıyorduk. Bilgi yarışması. Her gün gelen oyun videolarına günün sorusu soruyorum. 2 haftalık yani 12 videoluk dönemde en çok soruyu doğru cevaplayan kişi eşyayı kazanıyor. Bu sefer ekstra bir kural daha koyuyoruz. 5 tane eşya havuzu olacak. Bunları Discord'dan açıklayacağım daha detaylı. O 5 eşyadan birini seçebilecek kazanan kişi. Öbür türlü çünkü yarışma ödülünü beğenmediği için insanlar yarışmaya katılmıyor. Ben yarışmaya insanların katılmasını istiyorum ama. Ve kesinlikle kanalı izleyenlerden birinin kazanmasını istiyorum. Rastgele biri çıkıp da hani birden yorum yazmaya başlarsa yarışma döneminde onun cevaplarını saymayacağım. Mesela bir soru gelecek, diyecek ki Cosplay MiBu kanalında en çok izlenen video nedir? Veba maskesi videosu. Bunu zaten izleyen kişiler bilir. Videonun yorumlarına veba maskesi diye yazan ilk 3 kişiye 3-2-1 şeklinde puan vereceğim. 12 gün bu şekilde ilerleyeceğiz. En sonunda en çok puan toplayan kişi diyecek ki abi ben şu 5 eşya arasından bunu almak istiyorum. Ben de ona göndereceğim. Bunun kanal için daha sağlıklı olduğunu düşünüyorum. Çünkü son yaptığımız çekilişte bayağı bir uğraşmak zorunda kaldım. Normalde bir yerden çekiliş kazanırsanız çekiliş kazandığınız yer sizi uğraştırır o eşyayı göndermemek için. İşte kargo parası öde, şuradan al, böyle yap, bilmem ne bilmem ne.
Burada ben eşyayı vermek için uğraştım uzunca bir süre. Eşya sonunda bana geri döndü. Bir de üzerine Discord'da diğer insanlarla kavga etti çekilişi kazanan kişi. Artık rastgele kişiye eşya vermek istemiyorum. İzleyici mibular arasında yarışma yaparak vereceğiz eşyaları. Eşya vermeyi her zaman istiyorum. İzleyici mibuların kazanmasını daha çok istiyorum. Daha fazla bunu uzatmayacağım. Detayları Discord'da bulabilirsiniz. Yarın gelen oyun videosu ile yarışmamız başlayacak arkadaşlar. Hepinize iyi şanslar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki craft videosunda görüşmek üzere. Hoşçakalın.